Merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün olmasını diliyorum ve kanalımızın ilk yayınıyla hepinize tekrardan hoş geldiniz ve merhaba demek istiyorum. Böyle bir güne denk geldi, evet. İlginç oldu, bir rastlantı mı artık? Tabii rastlantıya kim inanırsa. Güzel bir başlangıç olsun İnşallah. Hepimiz için hayırlı olsun diliyorum bu çalışmalarımızın. Şimdi bugünle ilgili çok uzun tutmayacağım konuşmaları kendi adıma. Daha çok bugüne ait bazı belgelerden sizlere sunumlar yapacağız. Ufak bir değerlendirme yaparak da toparlayıp sunumlara geçmeyi düşünüyoruz. Sizi de çok fazla sıkmamış oluruz diye umut ediyorum. Burada şimdi Türk gençliğine hitabe benim çok dikkatimi çekti. Bugüne özellikle değinilmesi gereken, bana kalırsa Atatürk'ün gençliğe hitabesi olmalı. Bunun üzerinde böyle uzun uzun düşünmek gerekiyor. Şahsen okuduğumuz birçok şeyi böyle uzun uzun düşünsek, özellikle de büyük önderlerin, liderlerin, devrimcilerin yaptıkları, bize bıraktıkları eserleri üzerinde uzun uzun cümle cümle ayrı ayrı böyle ince eleyip sık dokuyarak düşünsek veya düşünseydik belki de çok daha farklı bir gelecek bekliyordu bizleri ve bizden sonrakileri. Hala şansımız var. Hiçbir şey için geç değil. Ne kadar geç gibi görünse de. Evet, çok uzatmayayım demiştim. Uzatmadan devam ediyorum hemen toparlayıp. Burada şimdi birinci vazifemizin Türk istiklalini, cumhuriyetini ilelebet muhafaza müdafaa etmek olduğunu söylemiş Mustafa Kemal Atatürk. Bunun için çalışma yapmak, bunun için araştırma yapmak, bunun için ilim sahibi olmak, bunun için bilimle uğraşmak, bunun için okumak, bunun için düşünmek, akletmek gerekiyor. Daha önce bu müdafaya kalkışmış, bu vazifeyi yerine getirmeye uğraşmış kişiler var. Takdir edersiniz, etmezsiniz.
Başarıya ne kadar uğradığını da günümüz Türkiye'siyle ve geçtiğimiz 100 yıllık mazisini incelediğimiz Cumhuriyetimizde zaten çok net olarak görüyoruz. Ekonomik olarak, politik olarak, felsefik olarak ülkenin, toplumun nereye geldiğini, nerelerden evrildiğini hep birlikte gözlemledik. Tarih bize bunları gösterdi. Şimdi 2020 yılında çok değişik bir yıl yaşıyoruz, süreçler yaşıyoruz işte en başından beri, hatta 2019'un son 6 aylık dönemini de içine katarak birçok dünya çapında bizim için farklı ve yenilik sayabileceğimiz gelişmelerle birlikte bizleri çok zorlukların içerisine sokan, bizleri baskılayan, maddi manevi bizleri sıkıntıya sokan, sokmaya da devam eden günler geçiriyoruz. Bu durumda bizim yapmamız gerekenler var. Kendi adımıza, ailemiz adına öncelikli olarak ve daha sonra sorumlu olduğumuz bu hayat ve bu toplum adına diye düşündük. Ve bu yolda da bizim de nacizane bir katkımız olsun amacıyla belki bu kanalı kurduk. Belki başka şeyler daha yapacağız ve yapıyoruz. İkinci cümleden devam edersek, mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Şimdi bunlar hep olmuş olan, oluyor olan şeyler. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, aha, <laughs> vaziyete atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. İşte bu çok önemli bana sorarsanız. Yani yok efendim dünyayı ben mi kurtaracağım? Ülkeyi ben mi adam edeceğim? İşte bunun sorumlusu da ben değilim. Çözümünü de ben mi bulayım? Veya benim gücüm neye yeter ki? Şeklindeki yaklaşımları, param mı var? Çevrem mi var? Bu konuda ben ne yapabilirim ki? Diye düşünen sizlere sesleniyorum. Daha doğrusu Atatürk hepimize seslenerek bunu işaret etmiş. Bu vaziyete atılmak için bulunduğun durumu düşünmeyeceksin diyor. İyisi kötüsüyle bu vaziyete düştüğün an harekete geçeceksin diyor. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Şekil 1A. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsal görülmemiş bir galibiyetin mümessili de olabilirler diyor. Öyle değiller mi? Şu an teknolojide, bilimde, sanatta, edebiyatta, felsefede neredeyiz? Birçok medeni diye tabir ettiğimiz o tek dişi kalmış canavarların arkasındayız. Doğru mu? Doğru. Kiminiz buna işte Türkiye kalkınıyor, acayip şeyler, hareketler yapıyor, güzel işte modernizasyon hareketlerimiz var, üretimlerimiz şöyle, kapasitemiz böyle arttı vesaire, yollar, köprüler. Bunları reddeden yok zaten ama bunların bir medeniyet ölçüsü olup olmadığını şu an tarih bize gösteriyor zaten. Devam edelim. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsal görülmüş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Edilmiş mi? Bütün tersanelerine girilmiş. Girilmiş mi? Bütün orduları dağıtılmış. Allah Allah.
Ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bakın burada işgal kelimesini de açmak gerekir. Sonraki konuşmalarda, programlarda inşallah bunlar üzerine daha detaylı değiniriz. Ama siz bir düşünün istiyorum yani. İşgal edilmiş ne demek? Kim işgal ediyor? Bu düşmanlar kim? Bunlar dış mihraklar mı sadece? Gördük 15 Temmuz süreçlerini yaşadık. Daha başka bir sürü süreçler yaşıyoruz. İsimlendirmediğimiz henüz. Devam edelim. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, size diyor Mustafa Kemal Atatürk, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Allah Allah, çok ilginç ya. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir arkadaşlar, size diyor. Harap düştünüz mü? Bitap mı düştünüz? Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Ben mi kurtaracağım? Atam, ne dedin ya? Nasıl kurtaracağım ben bunu şimdi? Nasıl mı? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Burada Mustafa Kemal Atatürk bize çok önemli bir şeyi de işaret etmiş. Gazi, başkomutan, mareşal. Unutmayalım ki bu ünvanları alması için altyapısı olan bir başkomutan. Askeri liselerden çıkmış, ordular yönetmiş, atının üstünde cephenin en önünde savaşmış fiziken bir gazi. Bize bunları söylüyor. Neyse, nerede kaldığımı da unuttum. Bizim damarlarımızdaki asil kanda mevcut olan şeyin ne olduğunu iyi düşünün arkadaşlar. Asalet nereden gelir bunu düşünün arkadaşlar. Sözlerime şimdilik son verirken hepinizi göreve çağırıyorum. Göreviniz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, ekiple birlikte kurduğu ve Türk milletiyle birlikte kurduğu, Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği taşıyan, özgürlük peşinde olan herkes, herhangi bir ırktan, cinsiyetten, dinden, dilden bahseden yok. Bizlerin görevi bu gençliğe hitabeyi kendimize bir görev bilmek, Allah'ın yardımıyla üzerimize düşeni imkan ve şerait ne olursa olsun vazifeye atılmak için tereddüt etmeden yapmak arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün ve hafta diliyorum. Bizim için milat olsun. 19 Mayıs 2020. Hepinize saygılar sunuyorum. Sevgilerle kardeşler. Ve sözü çok değerli arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkürler dostum. Günün anlam ve önemiyle ilgili olarak ben de görüşlerimi kısaca belirtmek istiyorum. Öncelikle herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu mutlu olsun. Çok namüsait mahiyette tezahür eden varlığımız, içerisinde bulunduğumuz zamanlar bana adeta karanlık çağı çağrıştırıyor açıkçası. Hak, hukuk ve adalet için tek yürek, tek beden olan değerli insanlar cadı misali avlanıyorlar. Zamanımızı sattık yetmedi, ömrümüzü sattık Yetmedi. Evlatlarımızı kapitalizme köle olarak sunduk, yetmedi. Virüsün çıkışıyla birlikte hürriyetimize de sürdüler o pis kanlı ellerini. Sevgimizi, kalplerimizi sattık, aşkın rengi yeşil dedik, dolara altına gönül verdik. Kötüleri destekledik, iyileri linç ettik, değerini bilemedik. Nice kanlar dökülerek kazanılan bu canım vatanı ellerimize teslim ettik. Bizler tüm bu kötülüğe boyun eğdiğimiz sürece, itaat etmeye devam ettikçe, sesimizi çıkarmadıkça bu düzen halk için, yani bizler açısından daha da bir vahim bir duruma varacak. Sınırımızı paylaştığımız komşularımızın yaşadıkları bize ders olmalı. Bu tutumumuzu sürdürmeye devam edersek şayet yakında vatansız, milletsiz kalabilir. Atatürk'ün gençliğe hepimize bıraktığı miras olan hitabemizde yazdığı zamanları yaşadığımızın farkındasınız değil mi? Atatürk öldüğünden bu yana bahsetmiş olduğu dahili ve harici betahlar maalesef ki bitmiyor. Peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. İçimizde cirit atan ajanlardan tutun, Nişantaşı'nın göbeğinde bulunan localara kadar etrafımız maalesef kuşatılmış durumda ve daha niceleri, saymakla bitmez bu örgütler. Bunlar 100 yıl önce de vardı. Tarih adeta tekerrür ediyor. Zannedersin adamların enkarnasyonları. Bir ata eksik. Neyse. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen diyor yine atamız. Çok acı. Evet, ben de bu acı içerisindeyim. Şu an tam da istiklal ve cumhuriyetimizi müdafaa etmek mecburiyetindeyiz. Belki geç bile kaldık. Muhtemelen geç bile kalmış olabiliriz eğer şu andan itibaren bir şeyler yapmaya başlamazsak. Dış güçlerin hedefi 2023. Lozan'la birlikte Anadolu ve çevresinde dananın kuyruğu kopmak üzere. İstiklal ve cumhuriyetimize kasteden düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili konumundalar. Devlet, ırk, din, dil kavramlarımızı yok ediyorlar. Etmiyorlar mı? Kültürümüze, tarihimize resmen tecavüz ediyorlar. Dünyayı 12 kişiye bölüştürmüşler. Lütfen buradaki 12 rakamı çok önemli. Karanlığın havarileri diyorum ben onlara. Hayatımızla oynuyorlar. Geleceğimizi ipotek altına alıyorlar. Hayallerimizi gasp ediyorlar. İstedikleri gibi adeta vahşi, acımasız bir hayvan misali bölge hakimiyeti kurarak, sınırlar, çizgiler çizerek milletleri, kültürleri soykırıma uğratıyorlar. İşte tam da bu 12 karanlık havariden bahsediyor bu satırlarda. Dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili konumunda olanlar. Onların bir planı varsa Yaradan'ın da bir planı vardır diyorum. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri bugün zapt edilmedi mi? Edilmedi mi? Kozmik odamıza kadar girmediler mi? Mahremimize, mahrumiyetimize.
Bütün tersanelerimize girmediler mi? Hepsi satılmadı mı? Özelleştirilmedi mi? Sözde borçları kapatmak adına peşkeş çekilmedi mi? Bütün ordularımız dağıtılmadı mı? Gönlünü, ruhunu, canını, bedenini ortaya koyan, namusuyla, vatan aşkıyla hizmetini yapan nice asker, subay, albay, komutan ve generaller sözde terör örgütü üyeleridir diye tek tek cadı avı misali mesleklerinden ve hürriyetlerinden olmadı mı? Daha ne olmasını bekliyoruz? Ben gerçekten bilmiyorum artık. Şahsım adına bilmiyorum. Ama Atatürk'ün demiş olduğu her şeyin tek tek gerçekleştiğini biliyorum, görüyorum, gözlemliyorum ve yaşıyorum. Topraklarımızı parsel parsel satın alıyorlar. Bizi içten içe kurt gibi çürütüyorlar. İktidara sahip olanlar bugün gaflet ve delalet içerisinde değiller mi? İcraatlar ortada değil mi? Hepsi belgeleriyle ispatlanmış durumda. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü maalesef ki evet biz Cumhuriyeti hala yüreğimizde, ruhumuzda, geleceğimizde yaşatmaya devam ediyoruz. Fakat maalesef ki ülkemiz düşünce, fikir özgürlüğünü ifade etmek konusunda da işgal altında. O yüzden devam edemiyorum. Yoksa bir ben var, benden içre, Yunus Emre'nin dediği gibi dostlar. Hükümetin başına kim gelirse gelsin onu destekleyen dansözlerin tuzu kuru tabii. Olan bizlere halka oluyor. Vergiyi ödeyen bizler günün sonunda, çok özür dilerim ama üçün birine tamah etmek durumunda kalıyoruz. Çalışan biz, köle olan biz. Aynı yüzyıl önceki gibi, aynı başka yüzyıllar önceki gibi. Tarih sürekli tekerrür ediyor dostlar. Lütfen uyanalım artık. Devam ediyorum. Millet fakru zaruret içerisinde fakat farkında değil. Aslında bunu anlatmaya da çalışıyorum. Bitap düştük. Neden? Sadece işsizlik değil, süregelen sağ sol, alt üst ve bunun gibi narsist düzen içerisinde en başta psikolojimiz bozuldu. Ruhumuz hastalandı. Bu da bir bitaplıktır. Bu da bir yoksunluktur. Hayallerimizi yaşayacak fırsata ve gerekli desteğe devlet tarafından sahip olamadığımız için bitap durumdayız. Cehalete karşı savaşıyoruz, karanlıkta yol almaya çalışıyoruz. Tüm bu olan biten kötülüğe rağmen kim olduğumuzu lütfen unutmayalım dostlar, kardeşler, abilerim, ablalarım, büyüklerim. Bizler şanlı Türk atalarının evlatlarıyız. Bu asil kan damarlarımızda akmaya devam ettikçe bu imkansızlık içinde bile gerekli olan imkanları sağlayacağımıza inancım sonsuz. Bugün en büyük savaşımız olan cehalete karşı bayrağımızdaki yıldız gibi parlayacağız. Gerçekten biliyorum ve tüm hücrelerimde hissediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, herkese saygılar ve sevgilerimle.
Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum. Bum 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 bum. Ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum. Bum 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 bum. Bum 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 ba-ba-da-ba-dum. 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 Ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum.